Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle eFootball'da vs atacağız.
Merhabalar. Evet, yine aynı giriş.
Evet ama bu sefer biliyorsunuz ki yarın Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Onu simüle edeceğiz. Videodan önce taş kağıt makas yaptım. Ne yazık ki beni yendi. Ben Galatasaray olacağım. O Beşiktaş olacak. Başlayalım. Hadi hazır. İki maç yapacağız. İkisinde de ben Galatasaray, o Beşiktaş olacak. Kadroyu düzenleyeceğiz. Şimdi saçma sapan bir kadro yapmıştır eFootball'da. Bakalım.
Evet, saçma sapan bir kadro.
Düşündüğüm gibi <laughs> saçma sapan. Hemen düzenleyelim.
Hadi bakalım. Ben güveniyorum kendime. Bayağı güzel bir kadrom var. eFootball'da bayağı fazla hesabım var. Çoğu da güzel kadrolu hesap.
Sen niye bir sürü hesap açıyorsun, ben onu da anlamıyorum.
Bazen sıkılıyorum. Yüksek kolektif güçlü hesap olunca sıkılıyorum. Tekrar en baştan başlamak bana güzel geliyor. En baştan bir iki güzel oyuncu, diğerleri kötü oyuncu. Seviyorum bu şekilde. Ama 3100'ün üstünde kolektif güçlü hesaplarım da var.
Evet. Evet, başlıyoruz. Ziyech kaptı.
Ya en baştan işte topu kaptırma huyum var ya.
Aa, ben bu paslarda da hiç iyi değilim ya. Hop, iyi paslaştık. Çıkabilir miyiz? Ah. Rafa solda. Ya oyunda işte tam olmuyor. O gerçekteki şey oyunda olmuyor. Bak ayağından açtı mesela yani.
Barış sana. Hadi.
Abdülkerim kapat. İyiydi. İyi. Oyunda sanki güncelleme gelmiş gibi ya. Abdülkerim sanki böyle miydi Abdülkerim?
Öyleydi.
Allah Allah. Ben en son oynadığımda biraz kötü oynuyordu Abdülkerim. Hadi be Barış. Barış yetişirsin.
Yetişemeyeceksin.
Yetişirsin mi? Yetişemezmiş hakikaten. Mert'e döndü. Aylal. Sara yetiş. Yetiş.
<laughs>
Hadi bir hata gelir mi?
Ne yapıyorsun sen, suluyor musun?
Yo. Konuşuyorum. Video sahibi ben değil miyim ya? Sana ne? Ah sonunda. Hadi kaptık. Gidelim. Şuradan.
Oh.
Ah.
Kaymayı seviyorum. O yüzden kaydım.
Niye kaydın?
Seviyorum kaymayı. Böyle özellikle belki durdururuz diye.
Ya.
Ben kaydığımda genellikle golü durduruyorum çünkü.
Immobile geldi aman. Aman Muslera.
Hadi be.
Kaan haydi. Osimhen. Osimhen. Ah, Utokai son anda.
Benim bu arada Beşiktaş'ta en sevdiğim stoper Felix Uduokhai.
Ya, o Lyon maçında ne yaptı öyle? Ah, son anda Jakobs.
Yok, geldiğinden beri güzel performans sergiliyor. Yani en iyisi, en sevdiğim stoper o diyebilirim.
Yalnız o değil de ben tek kale maç falan mı yapıyorum? Bu ne? Hep siz geliyorsunuz. Ben Galatasaray'a alışık değilim herhalde. <laughs> Hiç Galatasaray'la oynamadım yani. Oynadım da çok oynamadım. Ama benim bu kötü oynama sebebim ilk başta top çevirme oyunu oluyor ya, kendini düzeltiyorsun galiba ondan.
Ben açıktayla oynamayı da severim. Böyle kanatlar boşa çıkıyor ya.
Şimdi hadi.
Kanatlardan gelmeyi seviyorum ben.
Allah Allah bir
Bu yüzden hızlı kanat tercih ediyorum.
yetiş Kaan, yetiş.
Hadi Rafa.
Vur Muslera uzun. Osimhen'e doğru. Osimhen.
Alista. Rafa.
Aman.
Hadi. Hadi Immobile.
Aman aman aman. Muslera.
Bu arada arkadaşlar penaltılar var. Penaltılara gideceğiz.
Var mı penaltı lan?
Evet, ben onları ayarladım.
Hı.
Hadi Immobile. Ciro Immobile.
Aman ah.
1-0.
Ne yapıyor taraftar, ayağa kalkma diyor, ne diyor?
Evet.
Bir Icardi sevinci geldi sanki orada.
Yok, taraftarı ayağa kalk falan diyor. Böyle taraftar işte kalkın falan diyor. Ama maç şeyin evinde oynanacak. Galatasaray'ın evinde. Biraz keşke bunu da ayarlasaydım. Hadi Immobile.
Ya çok neyse ki dışarı oğlum, bu ne bomboşluk. İlk golden sonra dağıldık biz herhalde, bu ne?
Ben bir an Davinson mu ayak koydu sandım orada. Çık.
Gidin ileri, git git git.
Defansı ayarlıyorsun, ileri gidin diyorsun.
Defanstan oyun kuracağım ama ileri gitsinler yani. Ben de bilmiyorum kendi yaptığım taktiği. Değişik bir taktik yapıyorum.
Tamam.
Rafa Silva'ya yetişemiyor ki Kaan. Bak kaybettik.
Şöyle güzel. Hadi Rafa.
Abdülkerim helal.
Az kalsın kendi kalesine atacaktı da neyse. Mario. Aa!
Oy.
Seken top.
Ne oldu, gol mü? Yok değil.
Gol değil, gol değil. Yana var.
Son dedim.
Birisinden sekti orada, az kalsın. Kendi kalenize atıyordunuz, sonra işi raşsa dışarı attı.
Abdülkerim'den sekti orada, Abdülkerim'den. Hadi be Osimhen hareketlen ya.
Bu da rahat aldı.
Osimhen'i gerçekteki gibi yapamamışlar. Çok hızlı değil.
Osman gerçekte de çok hızlı değil.
Nasıl? Çevik değil mi ya? <clears throat> Rafa Silva sol kanatta bayağı etkili oyunda ya.
Rafa.
Bu ne? Vur.
Evet.
Hadi Allah Allah, bu Dokay'dan çektiğimiz ne ya? Ya bir vuramadık. Bir Osimhen'e gelmedi ya. Neymiş?
İkiyi de atacağız da.
Hadi baskı. Allah Allah. Helal ama Sara alamadı.
Hadi ya Immobile çevir onu.
Svensson. Baksana çıkamıyoruz.
Şimdi şöyle güzel bir pas. Mario. Rafa, Rafa.
Aman aman aman.
Rafa.
Muslera.
Vur. Ve kazandık.
Bitti.
İlk maçı kazanıyoruz.
1-0 yendi ya.
Immobile.
Aa, Osimhen'i koymayı unutmuşum ya.
Icardi. <laughs>
Neyse Icardi'yi de denemiş oluruz. Doğru, unuttum ya.
Icardi oynuyor bu sefer.
Neyse artık.
Yaşı ilk baş asla Allah.
Icardi'yi bu seferlik aldık. Helal. Hadi Icardi hareketlen. Şöyle bir vurmayı deneyelim, vuramadık.
Niye çok güzel bir pas. Milot Rashica'ya doğru. Rashica. Yok zor. Ama bana geçti.
Ne yapıyor? Ne yaptı, bir dakika, bug oldu, bu ne? Muslera.
Immobile.
Ne oldu orada?
Ne diyor Immobile?
Orada ne oldu anlamadım.
Davinson Sanchez almadı.
Ne oldu?
Bak, bak göstereyim.
Oyunda bug oldu bildiğin.
Göstereyim sana.
Bak.
<laughs>
Oyunda bug oldu. Niye böyle oldu?
Rashica vurdu, Immobile dondu.
Bu nasıl bir bug ya? O nasıl bir şey ya? O nasıl bir hata?
Çok saçma bir hata. Nasıl orada o kayıyor?
Oyun yaptı o hatayı, ben yapmadım.
Kayıyor orada. Sonra koşmuyor topun peşine.
Niye koşmadı öyle? Ne oldu hakikaten? Niye öyle oldu?
Ver.
Allah Allah. Niye öyle oldu hakikaten ya? Değişik oldu. Helal.
Ver şunu.
Dikkat.
Güzel. Şimdi Rafa. Ya yanlış yanlış.
O ne? Bak arkası bomboş, gördün mü? Bu nasıl defans?
Hızlı top kaybı.
Hadi orta. Bitti.
Ve
Hadi. İyi çıktık ama şu son pas nereye atıyor? Ha, hadi. Vur kafayı. Hadi Osimhen.
o.
Osimhen hadi.
Çık.
Ya vursana artık.
Ya kaleci.
Vur ya vur. Osimhen'e doğru. İndir. Uzaktan. Baskı.
Offside çanı.
İkinci yarıya daha iyi başladık.
Fena başlamadı.
Hadi Osimhen hareketli orada Osimhen. Ah.
Evet. Yine Mert'i çıkardım.
Mert.
Ya.
Immobile.
O ne be, ben golü bile göremedim. Immobile'ye bak ya.
2-0.
Evet. Osimhen. Icardi. Hadi ya. Biraz hızlı pas, hızlı.
Döndüremeyeceksin bu maçı.
Ayak dışı müthiş orta. Sara.
Felix Uduokhai.
Ya oğlum niye koşmuyor benimkiler? Ben niye bugün kötüyüm ya? Ben normalde iyi oynuyorum. Niye böyle oldu senin karşında?
Beni yenemezsin.
Ya he he.
Ben 3. klasman oyuncusuyum.
Maşallah. Hadi vur. Ah. Ya vursana.
Çirkin.
Ne yapıyor? Ya vuruyorum vurmuyor. Vallahi. Sen hile mi açtın videoya özel, ne yaptın?
Evet, hile açtım.
Vallahi bak ciddi soruyorum. Niye böyle? Vuruyorum vurmuyor. Görüyor. Yani orada vurma şeyine basıyorum vurmuyor. Aa, pas tabii. Pas yap da bir kaptı. Adam zaman yiyor ya.
Al bakalım.
<laughs>
Hayır.
Hadi. Ha, ha, ha.
Hayır.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah Barış. Ne oldu? Öyle pas yaparsan böyle olur.
Tamam, bir şey olmaz. 2-1 döndüremezsin.
Olsun. Chamberlain. Chamberlain'i niye soktun ya?
Ve bitti.
Adam pas yaparak bitirdi bir de. Muslera çık.
İlk başta böyle tempolu başlıyorsun da sonra senin tempon düşüyor.
Sonra gidiyor evet.
Ama şu 4-4-2'de işte hızlı tempo başlıyorsun. Yani gol olabilecek bir tempoda başlıyorsun.
Evet iyi bir tempoda başlıyoruz ama bitiremiyoruz. Oo çok tehlikeli. Çok ve gol.
Ciro Immobile. İlk dakikadan açıyor perdeyi.
Allah Allah bu Immobile ne bu ya? Immobile'yi sinirlendirmişler oyunda herhalde. Bu ne? Adam hırsını benden çıkarıyor ya. Allah Allah.
Rafa Silva'nın mükemmel pası. Harika asisti Immobile.
Ne yapıyorsun sen bu Rafa Immobile? Vursana ya. Nasıl oyunda ya?
<laughs> Masuaku.
Ben taç diye bıraktım. Git.
Taç diye mi bıraktın?
He? Allah Allah.
Masuaku. Masuaku Rafa. Rafa kötü.
Jakobs, Osimhen, Sara, Ziyech. Hadi, hadi Ziyech. Uzaktan deneyelim bari. O da olmuyor.
Dikkat. Her yerden gol atabilir. Ne faali ya?
Vay. Güzel bir yerden free kazandık.
Immobile'yi tutayım ya da. Immobile'ye pas verir.
Bakalım kaleye deneyeceğim.
Kaleye mi?
Hadi bakalım.
Yalan söyleme.
Hadi bakalım. Hadi ya gol değil ya. Yanlış çizdim.
Sen pas vermişsin de.
Hadi.
Muslera.
Çok çok yanlış yere falso verdim. Biraz daha kenara doğru falso vermek lazım.
Ben gene bir şey unuttum. Neyi unuttum tahmin et.
Oyun tarzı değişti.
Evet. <laughs> Ya ben niye bu kadar unutkanım?
Oyuncu değişikliklerini unutmazsın. Oyun tarzı.
Vur Icardi oradan.
Gabriel Paulista.
Mertens.
Öğrendim.
Hadi be Osimhen. Kafa. Nasıl kaçtı ya?
Dışarıya.
Mert Günok çok sinirlendi arkadaşlar bu.
Gabriel Paulista'ya sinirlen. Nasıl vuramadım falan diyor herhalde.
Ama müthiş kafaydı ya. Nasıl atamadın ya?
Immobile.
Osimhen, Sara, Osimhen.
Bitti. 2-0.
Ya şu topu alın ya. O ne ya?
Rashica.
Muslera. Full hücum, kaybedecek hiçbir şey yok artık.
<laughs> Kaybedecek. Bir de şöyle maç hızlı bitiyor. Yani 51. dakikada olduğumuza bakma. Maç 6 dakika. Çünkü bu özgün modda 6 dakika en fazla ayarlayabilir.
Ya bu nasıl pas Allah aşkına ya. Ya tamam biliyorum.
Ciro Immobile.
Aman aman aman.
Şöyle Rashica. Rashica. Hadi tamamla Immobile ama.
İşte bu.
Yok yok ben niye iptal edemiyorum ya?
Tamamlayamadı.
İptal ediliyor normalde. Gerson Rafa.
Offside.
Offside değil. Offside değil Rafa.
Muslera.
Neden iptal edemiyorum?
Müthiş. Müthişçi. Müthiş çıkarttı Muslera.
Marquinhos'a pozisyon gelmedi. Adam çıkartamadı.
Adam çay kahve demledi ya orada.
Rafa Silva aldı at dedi ve attı.
3-0.
3-0. Ciro Immobile hat-trick.
Hat-trick mi?
Hat-trick yapıyor Ciro Immobile 3-1.
Allah'ım ya. Ya.
Aldı at dedi Rafa Silva.
Rezil olduk ya. Bu ne? Kanal sahibi olarak rezil olduk. Çok güzel.
3-0.
Ya ben bu Galatasaray'a mı alışık değilim anlamadım ki.
Ya sen benden çok fark yedin daha önce de. Kendi hesabında da 12-1'lik yenildiğin maç yok mu?
Olsun. Senin hiç yok mu?
He? Benim var.
Senin 15-0 da belki vardı.
Yok 15-0'ım yok benim. Benim 9-0'lık yenildiğim maç var ama.
<laughs> Fena yendim ha. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Benim